Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bazı sayılarda verilmek istenen mesajları göstereceğim. Bu videoda artı 2K sınırı vardır. Lütfen küçükler izlemesin. Yoksa şiddet içeriyor diye bu video kaldırılabilir. 31. Evet, doğru bildiniz. 31 Mart isyanı. 31 artı 31 eşittir 62. 62. Evet, yine bildiniz. 62. Türkiye Hükümeti. 62 artı 31 eşittir 93. 93. Evet, çok haklısınız. 93 Harbi. 93 artı 31 eşittir 124. 124. Murat 124. 124 artı 31 eşittir 155. 155. Polis imdat. Peki bunlar ne demek? 31 Mart isyanı, 62. Türkiye Hükümeti, 93 Harbi, Murat 124, 155 Polis İmdat. Hepsi Türkiye'de olan şeyler. Sizce tesadüf mü? 31, 3 ve 1'den oluşmakta. Üçgenin 3 köşesi vardır. Bir de gözü vardır. Peki ya diğerleri? Diğerleri ise 31'in katlarıdır. Hepsi birbiriyle bağlantılı. 31 artı 62 artı 93 artı 124 artı 155 eşittir 465. Kur'an'da 465. sayfa Zümer suresi. Elmalı 39, 68 ve sura üflenmiştir. Göklerde kim var? Yerde kim varsa çarpılıp yıkılmıştır. Ancak Allah'ın dilediği müstesna. Sonra ona bir daha üflenmiştir. Bu defada hep onlar kalkmışlar bakıyorlardır.
Allahu Ekber! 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 Bakın Allah arama! قسم دفاع الجوي تبع المجلس العسكري الثوري في محافظة حلب. تسقط طائرة مروحية في محيط مطار بالنقل العسكري.